Merhaba dostlar, ben Crypto Aty, yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar Lunar Crush'te sonunda 35 Lunar'a geldik ve claim ettik. Hatta Lunar'ı çektim arkadaşlar. Çektiğim borsadan da geri buraya aktaracağım. Neden aktardığımı anlatacağım. Yaklaşık ben bir ay önce arkadaşlar Lunar'ı paylaştığım zaman bazı arkadaşlar hani yatırımsız bu şekilde nasıl kazanacağımıza inanamıyordu. Şimdi bakalım yatırımsız biz yatırım yapmadan Lunar Crush'ten airdrop'tan bir ay içinde ne kadar para kazandık. Bunun ben videolarını çok çekmiştim size. Level 2'ye de Level 2'nin de Level 3'ün de önemini anlatacağım birazdan size. Videoyu sonuna kadar dikkat dinleyin. Nasıl çektik arkadaşlar Lunar'ı onu da göstereceğim. Şimdi arkadaşlar şurada points kısmına geldiğim zaman burada wallet var. Bak şurada görebilirsiniz. Eksi 31 Lunar çekmişim. Yani daha doğrusu 35 Lunar şey yaptım arkadaşlar. Claim yaptım. Claim yaptıktan sonra 3.5 Lunar fee ücreti kesiyor. Sadece claim yaptığınız zaman fee ücretini kesiyor. Şimdi 31 Lunar arkadaşlar ne kadar ediyor? Ona da bakacağız birazdan. 31 Lunar arkadaşlar 83,5 dolar ediyor. Şöyle bir dolar yazdığım zaman 83.5 dolar 1073, ben düz hesap 1067 TL kazanmışız bir ay içinde. Hiçbir şey yapmadık. Yatırım yapmadan şuradaki topladığımız pointslerle 1067 TL kazandık. Şimdi ben bu Lunar'ı geri bu cüzdan şeye göndereceğim. Lunar Crush'e geri göndereceğim. Niye? Şu an levelim 1'e düştü. Arkadaşlar burada level şu an önemli. Level neden önemli biliyor musunuz? Level 2'de haftalık airdrop'tan da yararlanabiliyorum. Level 3'e daha fazla veriyor. Ben ilk başta 30 Lunar, daha sonra da bir 70 Lunar da tamamlayabilirsem 100'e tamamlayacağım. Öncelikle bir 2'den bir devam edeceğim şimdi. Bundan sonra arkadaşlar her 5 Lunar'da bir claim edip çekim yapabileceğim. İlk başta 35 Lunar'dı. Lunar'da nasıl çektim buradan onu da anlatayım size. Şimdi arkadaşlar buraya geldiğiniz zaman şöyle istiyorsanız Türkçe'ye çevireyim size. Şimdi bu almak dediği benim bu borsadan, bu arada mexc borsasında hesap açmanız lazım. Onun da referans linkini bırakacağım. Lunar token'i buraya çekiyoruz arkadaşlar. Bu arkadaşlar benim şeydeki buradaki cüzdanım. Yani şeydeki cüzdanım, pardon. Buradaki cüzdanım. Benim bu cüzdana ben gönderim yapacağım birazdan. Şu göndermek dediği de senin hangi cüzdanın biliyor musun? Buradaki cüzdanı seçeceksin. Mesela yatır diyorsun değil mi bak? 35 31 Lunar'ın bugün yatmış değil mi bak burada işlem kodu TXID falan. Bu PPPP sonu olan benim buradaki zil ağındaki cüzdanım. Ben bu cüzdana yatırım yaptım. Şimdi tam tersi işlem yapacağız. Ne yapacağız biliyor musunuz? Ben bu Lunar'ı buradan geri çekeceğim. Şöyle Lunar token diyeceğim. Çek diyeceğim abi Lunar token'i.
Şimdi para adresi, çekme adresinizi girin diyor. Hemen girelim. Şuradan copy diyorum. Bu adrese göndermek istiyorum. Bunu yazdım buraya. Tümünü seç diyorum. Benden işlem ücreti kesecek arkadaşlar 0.1. Açıklama isteğe bağlı açıklama girersiniz. Şöyle hem de e-posta adresine diyor doğrulama kodu gönder. Hemen şu doğrulama kodlarını bir alayım abi. Lunar'ımızı gönderelim. Geri 2 level olalım. 30 tane lunar tutmanız lazım arkadaşlar. 2 seviyede. Hemen şöyle kodlarımız gelince onlara da gireceğiz. Şöyle şunu bir girelim hemen abi. E-postaya gelmedi daha. E-postaya gelmesini bekliyorum. Ha, spam'a düşüyormuş. Bunu da girdikten sonra şöyle onayla diyorum. Tamam. Para çekme işlemim gönderildi. Çekilecek miktar 31.5. 0.1 Lunar'da işlem ücreti alıyor arkadaşlar. Para çekme durumunu buradan diyor takip edebilirsiniz diyor. Şu an para çekme işlemimiz başladı. Şimdi bu buraya gelecek arkadaşlar. Benim 31 Lunar'ım. 31 Lunar buraya geldikten sonra benim seviyem 2 olacak. Arkadaşlar burada seviye önemli. Seviyede niye? Haftalık biz seviyede ne yapıyoruz? Haftalık airdrop'tan da yararlanıyoruz. Yani burada haftalık airdrop'tan da yararlanacağım ben. Yani haftalık bana verdiği bir tutar var. O tutarı da buradan alacağım. Hatta biz ona nereden bakıyorduk? Onu da bulursam hemen göstereceğim size. Şöyle. Evet arkadaşlar, gönderdiğimiz Lunar geldi buraya. Şöyle bakalım arkadaşlar, hatta istiyorsanız Wallet'e. Şimdi artı 31.4 buraya geldi balansıma. Şuraya geçtiği zaman arkadaşlar benim levelim 2 olacak. Level 2'nin önemini de hemen anlatayım size arkadaşlar. Aslında direkt şuradan devam edebiliriz. LunarCrush bize. LunarCrush arkadaşlar her gün 65.000 Lunar dağıtıyor. Bu Lunarları toplamak için de puan sistemi var arkadaşlar. Şu an puanım mesela benim bize verdiği puan günlük siteye girdiğin zaman 5 sitede geçiren her süre için, her dakika için bir puan veriyor. Yani maksimumda 120 buradan alıyorsunuz. Her gün Lunar'ınız cüzdanınıza geliyor. 35 Lunar'da claim ediyorsunuz. 35 Lunar'da claim ettikten sonra her 5 Lunar'da tekrar claim ediyorsunuz. %10 fee ödüyorsunuz. Bunu da unutmayın. Şimdi her gün arkadaşlar 65.000 Lunar dağıtılıyor. Yani kullanıcı sayısına bölünüyor.
Her hafta 50.000 Lunar'da aktivite ödülü. En fazla siteyi kullananlara aktivite ödülü. Şimdi seviye 2 arkadaşlar. Seviye 2'nin özellikleri burada. Veri uzunluğu 1 yıl. Seviye 2 arkadaşlar haftalık ne veriyor? Bir Lunar airdrop'u veriyor. 3 daha fazla alıyor. 4 daha fazla alıyor tabii ki. Biz seviye 3 için arkadaşlar 100. Seviye 4 daha çıkmadı. Seviye 4 şu an yok. Puanlar nasıl çalışır diyor. Yeni hesap kaydı yaptığınızda bir kereliğine 5 puan. İlk coin ekleme, yani hangi coin elinizde tuttuğunuzu eklediğiniz zaman 5, uyarıya 5, Twitter bağlarsanız 5, günlük aktif kullanıcı 5. Bunun arkadaşlar her bir dakikada 1 puan veriyor. Günde 120 puan alabiliyorsunuz. Şimdi şöyle de bir şey var. Çarpan olayı var arkadaşlar. Şimdi 30 gün aktif kullanırsanız sistemi arkadaşlar, bak burada 30 günlük seride 30 artı gün her gün girerseniz 30 gün sonunda x2 alıyorsunuz buradan. Yani puanınız 2 ile çarpıyor. Ortalama günlük süreniz benim gibi 61 dakikanın üzerindeyse gene x2 çarpan alıyorsunuz. Şimdi ikinci seviye kullanıcılar haftalık arkadaşlar 7500 Lunar'ı bölüşüyor arasında. Onun haricinde 3. seviye kullanıcılar da haftalık 10.000 Lunar'ı kendi arasında bölüşüyor. Burada ekstradan da haftalık puan kazananların ilk %5'i 5000 Lunar'ı, haftalık puan kazananlar ilk %45'i de 17.500 alıyor. Bu Lunar arkadaşlar tabii ki hep böyle gitmeyecek. Günlük 65.000'den günlük 32.000'e, en sonunda 16.250'ye düşecek airdrop. LunarCrush'ta arkadaşlar CoinMarketCap gibi bir kullanabileceğiniz bir sosyal metrik coinlerle alakalı daha doğrusu. Güzel de bir sistem. Ve MEXC Global'e kayıt olmanız gerekiyor. Onun da linkini bırakacağım aşağıya. Onun haricinde Huobi borsasında arkadaşlar ne dağıtıyor? Shiba ve Dogecoin dağıtıyor. Bunun airdrop'una katılmayı unutmayın. Gateio'da aynı şekilde, MoonXBT'de de var airdrop. Bunların hepsinin linkini açıklama kısmına bırakacağım. Bunun arkadaşla ilgili sorusu olanlar Telegram'dan veya yorumlardan ulaşabilirler arkadaşlar. Like atarsanız sevinirim. Görüşmek üzere.